Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Peugeot 3008 aracımızın yağ bakım sıfırlama işlemini gerçekleştireceğiz. Öncelikle start stop düğmesinden kontağımızı kapatıyoruz. Evet, şu anda kapandı. Kontak kapalı halde olacak. Yani ekranda hiçbir şey olmayacak. Şimdi sırayla söyleyeceğim sizlere. Şimdi buradaki kadranın yanındaki tuş var. Bakın şöyle gösterdim. Buna basılı tutun. Kontak kapalıyken bakın arkadaşlar. Şuradaki start stop düğmesine de basılı tutuyorum. İki tuşa da aynı anda basılı tutacağım. Bakın izleyin. Evet, şu anda açıldı. Saymaya başladı arkadaşlar. Solda anahtar işareti 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Yağ bakım sıfırlama işlemi gerçekleşti yazdı. Evet, işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Siz de kolaylıkla yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sıradaki bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlarım.